Çıkar göster aletini, çıkar göster bu aç. Öyle demekle olmaz. Her yayın bunu yaşayacağız ben o kadar para verdiysem ona.
Gösteriyorum aletimi. İşte.
Alçak kuş.
Savaşçı amına koyayım.
Kurtun dişine kan değdi ha.
Var.
B'de 1 var.
Aman be, şorttan mı vurdu seni?
Selamun aleyküm.
Yo.
Ah!
Otur. <laughs> Aa, bu sen miydin? Adam önüme geldi zannettim kanka flash'tan sonra.
Soldan gideceğim galiba. Hayırlısı ya. Dur, cukladım cukladım cukladım. Kapıyı kapat. Hadi siktir git şimdi. Amcık.
Şurada iki tane araç var, onları gözüme kestirdim bu arada. Ondan dolayı o tarafa doğru yardırıyorum.
Allah beni bir kuş edecek.
Taba basınca geçebiliyorsa geçiyor bak. Tabı biliyorsun değil mi? Şu tuş.
Hayır, bir yere gidemezsin.
Grey hoş geldin. Bak tab bu. Bilmeyenler varsa bu tab tuşu.
Orada. Arkaladı biri. Yılansın.
Bıçak bıçak.
Bıçak Rauf, bıçak.
Kolonya almaz mıydınız arkadaşlar? Bir kolonya servisi yapalım.
Hadi bakalım.